Merhaba arkadaşlar, sizlere şimdi kamera hatasını göstereceğim. Ee, Android cihazlarda oluşan bir sıkıntı bu. Ee, sizde de olmuştur bu videoyu aç, açtıysanız. Ee, şimdi nasıl oluyor arkadaşlar? Öncelikle bir e, hatayı göstereyim. Şöyle kamera uygulamasını açtığınızda şu çıkıyor arkadaşlar veya başka bir e, aynı yazı farklı bir şey ama sorunumuz aynı oluyor arkadaşlar. Yani kameramız açılmıyor. Şöyle de göstereyim. Kameramız aç- açılmıyor. Ee, bunu iki yöntemle deneyeceğiz arkadaşlar. Ee, birinci yöntemimiz direkt ayarlara girip e, uygulamalar bölümünden kamera, kameraya tıklayıp burada arkadaşlar şuradaki e, durmaya zorlaya tıklayıp e, sizde arkadaşlar ön bellek veri temizleme de olabilir. Ona, ona tıklayıp e, ardından e, sizde ön bellek temizleme olabilir. İşte onu oraya tıklayıp orayı temizle diyeceksiniz. Bende şu durmaya zor, zorla var. Buraya tıkladıktan sonra arkadaşlar şimdi kamerayı açıyoruz. Bunları kapatalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu yöntem olmadı ama sizde olduysa e, ikinci yöntemi e, gerek kalmıyor o zaman. Şimdi ikinci yöntem ise arkadaşlar telefonumuzu kapatıp yeniden açacağız. Buradan yeniden başlatı tıklıyorum. Şimdi telefonumuzun açılmasını bekleyelim arkadaşlar. Evet, şimdi deneyelim arkadaşlar. Açıldı şu an telefon. Kamera uygulamasına giriş yapalım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kameramız açıldı. Ee, birinci yöntem sizde olmadıysa ikinci yöntemde e, umarım sizinki de açılır. Şöyle gördüğünüz gibi sorunumuz halloldu arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup beğenme tuşuna basmayı unutmayın.